Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Başınızı böyle yastığa böyle rahat rahat koydunuz mu? Bizler bildiğiniz gibiyiz, gördüğünüz gibiyiz, duyduğunuz gibiyiz. Aynen son hız devam ediyoruz. Bugün ben sabah böyle bir son hız kalktım. Çocukları okula hazırladım. Çocuklar okula giderken de mercimeği koydum ocağa. Mercimeği koydum ocağa. Sonra ben ne yaptım? Ne yaptım size hemen göstereyim. Ben bunu canlı yayında yaptım ama canlı yayını kaçıranlar izleyebilirler. Canlı yayında mercimek köftesi yaptım. Ve diyorum ki şimdi mercimek köftemi ben şekillendireyim. O zaman şekillendirmek istemedim. Yazıları kaçırıyordum, okuyamıyordum. Şimdi mercimek köftemi bir şekillendireyim. Tarifini isteyen olursa da mercimek köftemin tarifi canlı yayında mevcut. Eğer seyrederseniz oradan seyredebilirsiniz. İsterseniz oradan seyredebilirsiniz. Şimdi mercimek köftemi ben neye koyayım? Şuna biraz biraz dizeyim şöyle. Ondan sonra da şey yapayım. Buna dizeyim. Bundan sonra da alırım tabaklara dizerim. Çünkü dağıtacağım. Çünkü bayağı bir çok oldu. Çünkü ben iki ölçek yaptım. Çünkü o kadar yaptım. <laughs> Çünkü. Buradaki çocukların dediği gibi bir şey söylüyorsun ama neden diyorsun, o da because. Yani sadece çünkü. Cevap yok. Sadece çünkü. Ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi biz iyiyiz ha. Hala koşturmaca. Evler, şeyler derken, yapılanlar, edilenler, satılanlar derken koşturuyoruz, hala koşturuyoruz. Ben de orada başka birkaç işim var. Onlarla uğraşıyorum. Çok güzel güzel haberlerle geleceğim size. Çok güzel haberlerle geleceğim size. İnşallah, inşallah takipte kalın. Bir de bu arada gerçekten köftem de güzel olmuş yani. Canlı yayınlar yapıyorum. Artık canlı yayınlar yapacağım gibi. Bilmiyorum, sevdiniz, istiyorsunuz. Sohbet ediyoruz. Vakit buldukça yapacak gibiyim yani. Canlı yayına katılmak isteyenler de katılabilirler. Artı beni nerelerden izliyorsunuz? Ben buradan sizlere sesleniyorum. Siz de bana bir ses verin. Sesime ses verin. Bir ses verin yahu. Yahu bir ses verin. Şöyle bir şeyini göstereyim ben size. Kıvamını bir göstereyim. Kıvam bu. Yani yoğururken zaten yoğurdum mu? Şöyle birbirine yapışıyorsa, bırakmıyorsa tamam olmuştur. Kıvam bu. Şekillendireceğim. Evet, ne demiştik? Bir ses verin yahu dedik. Nerelerden izliyorsunuz bizi? Bizi biliyorsunuz, biz Avustralya'dayız. Her zaman aynı sorular geliyor. Her zaman aynı şeyler soruluyor ama ben her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Avustralya'dayım ben. Her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Avustralya'dayız biz. Böyle.
Yaparken şöyle görmüş olun yani. Çok da büyük büyük de yapmak istemiyorum. Şöyle şöyle. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl şeklini nasıl veriyorsunuz bilmiyorum ama bu şekilde yapıyorum ben. Yeni gelen takipçilerim için tekrar söyleyeyim. Kanalımın gelirleri ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Afrika'ya su kuyuları, Afganistan'a ekmek. Yani ben aç insanlara yardım ediyorum. Tekrar söylüyorum. Aç insan demeyecekmişim de. Aç insan diyorum çünkü onlar gerçekten aç. Gerçekten ekmeğe muhtaç. Heh. İnsanların da bunu bilmesi, duyması gerekiyor. Yani orada öyle bir hayatlar var. Öyle hayatlar var. Her şey lay lay lom değil. Öyle hayatlar var. Hemen ben bunu bu şekillendireyim böyle. Buraya dizeyim. Tripodum da yağ olacak ama neyse. Tripodum da yağ olacak ama neyse. Şöyle yapalım. Hani kimileri de böyle şekil veriyor ya, böyle de şekil verebilirsiniz. Yani böyle de daha kolay gibi geliyor ama şuraları dökülüyor zamanla. O yüzden bu şekil daha güzel geliyor bana, bilmiyorum. Öbürü daha kolay yani. Alıyorsun zaten, şöyle bir parça aldığın zaman şöyle parmağın arasında şöyle sıktırıp bırakıyorsun yani. Daha kolay ama dökülmesi de kolay oluyor. O yüzden bu şekil daha kolay geliyor bana. Daha güzel geliyor. Kolay demişim. Güzel. Ben böyle yapayım, üstüne fresh geçireceğim kurumasın diye.
Sağ olsun Öznur da zaten pratik bilgiler verdi bana. Pratik pratik. Ben canlıdayım yapıyorum. Öznur oradan şöyle yap böyle yap. Sağ olsun. Ya, mesleği üzerine yani. Bana bilgiler veriyor. Zaten yorumlarımı da takip ederseniz o devamlı pratik bilgiler yazıyor bize. Yemek açısından. Hani temizlik falan değil, yemek açısından pratik bilgiler yazıyor. Sağ olsun. Mayda ablam, kulaklarını çınlasın kız. Bak köfte. <laughs> Mercimek köftesi. Bu arada rengi de salçanın rengi herhalde. Biber salçasının rengi. Acısız koydum biber salçasını. Ben acıyı sevmiyorum. O yüzden pul biber de koymadım. Acı sevenler pul biber de koyabilirler. Tarife ekleyebilirler yani. Kullandığım baharatlar benim tuz, karabiber, kimyondur daha çok. Hani öyle koriymiş moriymiş ben kullanmıyorum. Hani kimi yemeklere göre evet kullanayım. Az az kullanıyorum ama çok baharat kullanan bir kadın değilim ben. Hep tercihim tuz ve karabiberden yana oluyor. Kekik, nane, o tür şeyler, kimyon. Eyşan çok güzel baharat kullanır. Eyşan mesela tavuğa hangi baharat gider, ete hangi baharat gider, onları öyle kullanır yani. Biberiye falan filan Eyşan çok kullanıyor. Baharatlıklarımı zaten Eyşan boşalttı. Aslında siyah mercimekle de köfte var biliyor musunuz? O kızartılıyor. Bir gün de size ondan yaparım isterseniz. O tarifim de var. O tarifim de güzel. Kıymaya gerek yok yani. Kıyma gibi oluyor resmen. Siyah mercimek. Bu arada beğenilerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz. Beğeni de atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar ücretsiz olarak da abone de olabilirler. Bayağı yapmışım. Bu yap yap bitmiyor. <laughs> Bayağı yapmışım. Halbuki iki ölçek yaptım yani. Bereketlendi. Yap yap bitiremedik. Vallahi. Şimdi dağıtınca biter. Mahalleyi bir dağıtalım. <laughs> Biraz eşlerini yollayalım, biter yani.
Zaten ben hep dağıtacağım için hep çok yapıyorum yani. 2 ölçek, 3 ölçek, bazen 4, bazen 5 ölçek bile yaptığım oluyor. İşte minnoş, en son kalan şöyle minnoş küçük bir şey oldu. Evet, bitti. Bitti, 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 bitti. Tamamdır. Şunu bir alalım. Nasıl ama? Sunumsuz şu an. Sunumsuz ama yorumsuz değil. Yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Güzel oldu ama değil mi? Minnak midemle ben belki bir belki iki tane yiyebilirim ama yiyeceğim yani. Tadına bakmadım daha, bakacağım. Ölçüler tam olduğu için tadına falan bakmama gerek kalmıyor. Gerçekten bu ölçülerim kesin, güzel ve tutan ölçüler. Ona göre yapın. Canlıdan bakabilirsiniz. Tarifini canlıdan alabilirsiniz. Şimdi burada canlıdaki gibi tarif vermeyeyim. Yemek bölümüne gitmesin benim videom. YouTube'un algoritması artık konuşmalardan fazla şeyler algıladığı için tarif vermiyorum. Tarif verdiğim zaman yemek kanalı olarak gösteriyor beni. O yüzden artık tarifleri fazla veremiyorum, fazla vermiyorum ama canlı yayında anlattım. Canlı yayında güzel güzel sizlerle birlikte yaptım. Hadi bakalım. Ben onun tadına bir bakmaya gideyim. Ondan sonra da işlerime yavaş yavaş devam edeyim. Bunu ben mutfak için almıştım ama bunu banyonun alt çekmecesine koyayım diyorum. Eyşan Sultan'ın malzemeleri çok çünkü. Artık dolaplara sığmaz oldu kuzumun malzemeleri. Yapıştırmışlar, şöyle tırnaklara zarar vermeden açalım. Şöyle bir şey. Herhalde böyle sanırsam böyle koyuluyor. Yani daha iki tane daha alırsanız mesela üst üste de getirip koyabilirsiniz.
Ha, ters koydum. Giriş öbür taraftan. Hiç demiyorsunuz da ters koydum diye. Hı, böyle. Değil mi? Yani. Hı. Şunlar şuralara girmesi lazım. Yes, böyle. Tamam. Hani böyle. Güzel. İşte derli toplu durur. Değil mi? Yani. Şık. Tarçın. Niye coştun oğlum? He oğlum, niye coştun oğlum? Bu birinci poğaçamız. İki ölçek yapıyoruz o yüzden. İki tane soda koyalım. Hı. Bu ikinci. Bu da iki ölçek olsun. Bir patatesli, bir peynirli, bir kıymalı falan. Hani buzluğa da atarız. Elimiz hamura değmişken olsun yani. Komşularımıza da veririz. Hı? <laughs> Yani. Hadi. Bu da üçüncü. Mis. Tuzunu ona göre koyacağım. Sodasını önce bir koyayım. Tamamdır. Hemen şuraları toparlayayım. Unlarını koyayım, yoğurmaya da başlayayım. Evet, hamurlarımı yoğurdum. Hamurları yoğurduk. Ozi de yardım etti bana. Thank you Ozi. Şimdi kıymamı kavuruyorum. Kıymam da kavrulsun. Maydanozla birlikte. Soğan, maydanoz, kıyma. İçine tuz, karabiber, biraz da kimyon attım. Hamurlarım. Hamurlarım. Ozi getirdi, sıraya dizdi hamurlarımı. Hamurlarımı sıraya dizdi. Kabarıyorlar mı? Üstünü örtmeme gerek yok. Aynen kabarıyorlar. Üstleri örtmedim. Niye örtmedim? Çünkü hava sıcak. Güneşe de koymadım. Daha çabuk olsun istemiyorum. İçi anca hazırlayacağım çünkü. İçte kavruluyor. 6 ölçek. 6 ölçek. Bunun dışında bayağı bir un yapmışız.
6 ölçek. Şimdi oldukça oldukça alacağım. Ondan sonra da ne yapacağım? Poğaçalarımı yapmaya devam edeceğim. Cik cik cik. Biricik. Biricik minicik biricik. <laughs> Kuzu. Tipsiz biricik. Ne oldu, tarçından ayrı mı kaldın? Tabii tabii. O senin iyiliğin için. Ha, <laughs> hadi. İnci. İnci. Geç yerine otur kızım. Geç yerine otur sıcak. Ha? Aferin kızıma. Sen? Tabii çapkın. İnci biricik dedik hemen koştun. Aşağıya in. Aşağı. Aşağı. Buralarda dolanma. Hadi bakayım. Ha. Evet. 3 tepsi kıymalımız pişti. Koyduk böyle. Devam ediyoruz. Bir bez koyayım şu buharını alsın. Büyük tencere. Patateslilerimiz bir tepsisi burada. İki tepsisi de. Oo, buharlandı eşo gene. İki tepsisi de içeride. Ama aşağıdaki bez falan hep kirlenmiş. Sonra da ocak temizlenir. Neyle temizleyeceğiz? Tabii ki tıraş köpüğüyle. Hadi. Şu an yine biraz kıyma kavuruyor. Kıymalı bu sefer şey yapacağım, böyle gömme gibi bir şey yapacağım. Kömeç mi diyorlar? Ne diyorlar? Öyle değişik bir şey yapacağım. Hemen iki tepsi de buraya boşalttık mı? Boşalttık. Bunlar da güzel yumuşuyor. Tamamdır. 2 dakika mola verdim. 2 dakika şöyle bir dedim buzlu içeyim. <laughs> 2 dakika mola verdim. Bunları şey yaptım. Şu iki tanesi boş. Denemeye yaptım. Bunlar da herhalde patatesli olanlardan. Ya. Kabarıyorlar. Tepsi mayası geliyor. Bunlar kıymalı. Biraz daha kabarması gerekiyor. Dümdüzdü. Düşünün, dümdüzdü. Soğanlı kıymayla ben böyle hamuru yoğuruyorum. Kabarmış hamuru ama. Kabarmış hamuru yoğuruyorum. Ondan sonra tepsiye basıyorum. Bir de tepside mayalanmasını bekliyorum. Üstüne yumurta ve şekeri çırparak sürüyorum. Bir de tepside mayalandırıyorum böyle. Ve bu da annemin leğeni. Hamur leğeni. <laughs> Maşallah nasıl kabarıyor daha. Şimdi bunları da hemen tepsilerim boşalmışken devam edeyim. Evet, 3 tencereyi doldurduk. 3 tencereyi doldurduk. Büyük tencereleri. Kıymalılar nasıl kabardı görüyorsunuz. Kıymalar kabardı. Sadelerim var. Peynirli var. Artı tekrardan peynirli poğaça olarak var. Peyniri de bu şekilde. Dereotu ve peynir koydum. Aynı bu şekilde bastım. Evet, devam ediyorum. Bunları da pişireyim, işim bitsin. Çekmek istiyorum. Evet, bunları boş yapmıştım ya. Bunlar böyle avuç gibi avuç gibi oldu. Bunların arasını açacağım ve domates, peynir. Oh mis. Bahçe domatesi, ev yapımı peynirle.
Mis. Burada çok sıcak olmuş. Puh. Gören de çok yiyorum sanar. Bu üsttekini alta geçireyim, alttakini üste geçireyim. Hadi. Kıymalı. Peynirli. <laughs> Boş. Alttaki de kıymalı. Evet, böyle bir et koydum. Normalde barbekü chops'u ama ben bu şekilde yapınca çok güzel oluyor. Tavaya bu şekilde diziyorum. Tuzunu döküyorum. Kapağını kapatıyorum. İlk başta alt tarafları pişince üst taraf pişmeyen yerleri çevirince üstüne domates, biber, soğan işte bir şeyler koyuyorum. Ne koymak istersem sebzelerden. Tekrar kapağını kapatıyorum. O şekilde pişiyor. Gerçekten harika oluyor. Bunu da o şekilde yapmak istiyorum bugün. Soğanını doğradım. Biber de doğradım. Biberler bahçe biberi. Mahmut amcam yollamış. 3-4 tane böyle dolma biber yollamış. Bahçe biberi, taze biber. Onları da bu şekilde doğradım. Böyle böyle. Normalde ben bu şekilde doğruyorum. Ve yumurta falan yaptığım zaman kaşık kaşık tavaya diziyorum. Kaşık kaşık içine döküyorum omletleri falan. Çok güzel, aklınızda bulunsun. Öyle de yiyebilirsiniz. Böyle de yiyebilirsiniz. Mis gibi oldu. Evet, şimdi kapağını kapatayım. Bu burada iyice bir sulansın. Çünkü domateslerini daha sonra koyacağım. Evet, amigurumi'den anlayanlar var mı? Amigurumi bilenler var mı? Ben örmeyi çok severim. Her şeyi örmeyi çok severim de amigurumi'yi böyle ayrı bir zevkle örüyorum. Şimdi bu toplardan yapanlar var mı bilmiyorum ama ben bunu da zevkle yaptım. Küçük küçük parçalar halinde örüyorsunuz. Ondan sonra o parçaları birleştiriyorsunuz. Bir tarafını eklemiyorsunuz ama sadece bir parçasını bir tarafını ekliyorsunuz. Bir parça böyle açıkta kalıyor. İçine de elyaf dolduruyoruz. Elyafı da doldururken böyle özenli doldurmanız gerekiyor. Tahta kaşığınız varsa tahta kaşığın sapından ittire ittire aynı bu biçimde doldurduğunuz zaman tam anlamıyla tam bir yuvarlak oluyor. Ama bayağı bir zahmetli, gerçekten bayağı bir zahmetli. Hani örmesi de zahmetli, doldurması da ayrı bir zahmetli oluyor. Tam olması için de böyle düzeltmeler yapıyorum ben. Çocuklar da gerçekten çok seviyor bu topu. Hediyelik olarak yaptım. Bunu bir arkadaşımın oğlu için yaptım. Ona yollayacağım. Büyük bir iğneyle böyle dikmen gerekiyor. Evet, büyük bir iğnemiz var. Benim bir sürü iğnem var, çeşitlerim var. Çünkü devamlı bir şeyler yaptığım için iğneler, çatal iğneler, şunlar bunlar. Bende bayağı bir çok. Aksesuarlarım çok. Evet, şimdi ucunu birbirine getire getire dikiyorum ben bunları. Misafirim vardı o arada. Eşimin misafirleri vardı. O yüzden sesi kapattım. Onlara içeride servislerini yaptım. Onlar konuşmalarını yapıyordu. Ben de bu tarafta bu dikişi işte doldurmayı falan yaptığım için sesi o yüzden kapattım.
Hani rahatsız olmayın onların sesinden, onlar da sizden rahatsız olmasın diye, kimse rahatsızlık duymasın diye bu şekilde yaptım bu sefer. Bilmiyorum, böyle daha güzel oldu belki de. Daha net açıklıyorum, daha gür bir sesle açıklıyorum şu an. Sessiz sessiz açıklamak istememiştim çünkü. Evet, şimdi birleşimini yapıyorum. Gördüğünüz gibi ucuca getirip de ilmek ilmek diktiğiniz zaman zaten diğerleriyle hemen hemen aynı duruyor. Ekleme yeri belli olmuyor yani. Sıkı sıkı da dikeceksiniz bunu böyle. Mis. Artı ben bunları antibakteriyel iplerle örüyorum. Yani hem bebekler için hem çocuklar için iyi. Hastalık falan üretmiyor. Yıkayabiliyorsunuz, kurutabiliyorsunuz. Bir tarafta kaldı. O tarafta tamamen diktikten sonra topumuz tamamlanacak inşallah. Renkleri de güzel oldu. Galatasaraylı. Bunun Beşiktaşlısını, Fenerbahçelisini falan da yaptım. Hani böyle hediye vermem gerektiği zaman, hediye yollamak istediğim zaman hemen dolduruyorum içine, dikiyorum. Mis gibi hazır güzel bir hediye oluyor. Çocuklar evde de oynayabiliyor. Hem kendi canları da yanmıyor hem eşyaları da kırmıyorlar. Evin eşyaları da zarar görmüyor. Son zamanda kaldığı zaman böyle tam ucuca getirip tamamen diktikten sonra ipi kaybetmek için sağdan soldan böyle bir geçişler yapıyorum. İp içeride saklamam lazım. Hani kolay da sökülmesin biliyorsun. Çocuklar oynarken bir ip bulduğu zaman çektire çektire orayı mutlaka bir sökerler, hallederler yani. Onu engelleme amaçlıdır. Evet, şimdi geçişlere devam ediyorum ben. İpi iyice saklayarak geçişleri yaptım. Bir yandan da düzeltiyorum ki hani her tarafı eşit olsun. Elyaf içinde ipi geçirdikçe kaymalar yapabiliyor çünkü. Güzel olacak ama. Güzel olacak. Evet, son kalan yerden de ipi keseceğim. Oldu size güzel bir futbol topu. Severek de oynarlar. Severek de oynasın inşallah. Güle güle kullansın diyorum. Hani top nerede? Hani top nerede? Hani benim minnoşlarım? Hani benim minnoşlarım? İnci bana vurma. Bana vurduğu zaman düşecek gibi oluyorum ben kuzum. Hani minnoşlarım? Top nerede? Top nerede? 1, 2, 3. Getir. <laughs> Getir oğlum. Getir oğlum. Good boy. Good boy. Good boy. Leave it. <laughs> Hani, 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 hadi. Koş, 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 koş. Getir. Getir. Getirin topu. Top nerede? Topsuz geldiniz. Top nerede Tarçın? Topu getirin oğlum. Şşt. Bak ya. Koş topu getir. Koş topu getir. Tarçın topu getir. Topu getir. Bak top arıyor. Hani top İnci? <laughs> Vurma bana, vurma bana. Vurma bana. Ama çok susuyorsunuz siz koşarken. Siz koşarken çok susuyorsunuz. Evet, minnoşlarımla kapanışta yapayım. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu açarsanız, bildirimleri açarsanız da bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.